Bana Galatasaray'ın en güçlü oyununu ortaya koyabilecek Barış'ın da kaldığı denklemde soruyorum ben. En güçlü kadrosu hangi kadro olur? Kısa vadeli cevap vereyim. Singo Sabek, Jakob Solbek, stoper hattı belli. Ben orta saha üçlüsünün şu anki orta saha üçlüsünün ideal olduğunu düşünüyorum. İlk ay zamana ihtiyacı var. İşte o yüzden diyorum orada. Kısa vadede bence Lemina, Torreira, Sara kısa vadede bahsediyorum tekrar. Yani kesin buradaki denklemi bozacak ilk ay ama e, şu anda ilk ayı tam olarak şey yapamıyorum, hayal edemiyorum Galatasaray'da. Yani Sara rolü mü yoksa Torreira'nın yanındaki işte Lemin rolü mü? Ondan çok emin olamıyorum. Bunun için bence biraz Galatasaray'da Türkiye'deki tempo içerisinde İlkay'ı bir görmemiz lazım. O yüzden İlkay'ı buraya sokmadım. Barış Alper Yılmaz, Sane ve Osimen gözüküyor şu anda benim açımdan. Ben Jakobsu, Eren Emalı'nın bir tık önünde görüyorum. Hmm. Savunmacılık yönünden özellikle. Ama tabii Singo'nun gelişiyle beraber şu şerri de düşeyim. Eren hücumda çok daha yetenekli bir oyuncu. Teknik kalitesi daha yukarıda. Skor kapasitesi Jakob'sa böyle çok daha yukarıda. Bunu zaten ilk haftalarda gördük. Bir oyuncu olduğu için iki stoperin yanına bir Singo gibi çok sağlam bir savunmacı hamlesi yapılmışken sol beki biraz daha hücumculaştırmak, biraz daha oradaki profili hücumcuya çevirmek ve Eren tercih etmekte Galatasaray'ın oyununu daha iyi etkileyebilir. Ben Şampiyonlar Ligi oyununu biraz ön plana koyduğum için Jakob'sbanı biraz daha sağlamlık, biraz daha güvenilirlik savunmada, biraz daha sigorta, ekstra sigorta vaat ettiği ya hissettirdiği için Jakobs dedim. Ama ligde mesela Eren muhtemelen diğer üçlü yani Singo, Abdülkerim Bardakçı ve Davinson'la birlikte rakipleri açmak için daha ideal bir sol haline gelebilir. O yüzden <laughs> şampiyonlar lig kadrosuyla aslında lig kadrosu arasında da farklar olabilir. <laughs>